Sevgili boğalar, bakalım şu anda duyman gereken şey neymiş, hep birlikte görelim arkadaşlar. Hemen bir tarot kartı seçelim sizler için. <clears throat> Derken çok güzel imparator kartımız çıktı arkadaşlar. Bu kart aslında şu anda hayatınızın kontrolü ne kadar da sizde olduğunu bizlere göstermektedir. Yine amaçlarınız, yine hedeflerinizle alakalı çok emin adımlarla yürüyorsunuz ve doğru adım, doğru yoldasınız arkadaşlar. Yine ateş elementi, özellikle Koç burcunun o Mars elementi, Mars enerjisi sizin hayatınızda o kadar aktif ki. Normalde Mars boğayı sevmez ama burada aslında çok büyük bir ım, yararlılık, devamlılık ve e, hedefe elde etme, hedefe ulaşma enerjisini sizin hayatınıza getirmektedir sevgili boğalar. Yine kırmızı renk, yani Mars'ın Mars rengi sizin hayatınızda oldukça aktiftir. E, birazcık daha sabır, emin adımlarla yürüyün yolunuzu. <clears throat> Ama emin olun hedeflerinize en başarılı şekilde ulaşacak, ulaşacaksınız sevgili boğalar.